Selamünaleyküm arkadaşlar. Vallahi uçak geçiyor. Hava bugün çok güzel. Gördüğünüz gibi güzel bir yerdeyiz. Atımız da bizle beraber. Hazır mıyız? Başlayalım mı depolara? Kola, Fanta, çay, çiğdem, bisküvi. Bekliyoruz arkadaşlar. Depomuz burası. Hemen gördüğünüz gibi giriş yeri. Direkt buradan aracımızı yükleyebileceğiz. Çok kolay bir depo olacak bizim için yükleme açısından. Evet arkadaşlar, depomuz burası. Gördüğünüz gibi. Neden aldınız diye sorarsanız bu speaker'dan dolayı aldım. Speaker'ı çok beğendim. Gerçekten güzel bir speaker. Umarım çalışıyordur. Durumu iyidir. Satış fiyatları ortalama üç yüz dört yüz arası. Güzel bir speaker. Bakın şurada plaklar var. Missouri, Florida, Washington. Bu da Washington. üç, altı, yedi, on dolardan satıyoruz şu fiyatını arkadaşlar. yetmiş dolar şurada sadece var şu anda gözüken. Şunun fiyatı bir dolar. Şunlar kullanılmış. Bunlar çöpe gidecek. Bu da bir oyun. Risk. Risk diye bir oyun arkadaşlar. En sevdiğimiz risk almayı herkes seviyor herhalde artık. Bu on parça çerçeve diye yazıyor. Bakalım içerisinde çerçeveler mi var? Evet arkadaşlar, çerçeveler var. Durumu gayet iyi arkadaşlar. Siz de modele bakabilirsiniz. Custom model iki on iki C Kansas. Çok güzel bir ürün. Şurada hafiften bir yırtık var ama şuradan şöyle yapıştırabiliriz. Bence yüz elli dolardan aşağı değil. Bir tane cooler var. Buzluk. Bir buzluğumuz daha var.
Bunları bir çocuklara bedava veririz. Bir tane motosiklet, bisikletimiz var. yirmi dolar fiyatı. Bakalım içerisinde hiç araba var mı? Araba yok. Ama güzel bir oyuncak. Bunu da bedava veririz. Bunlar çöp arkadaşlar. Bunları da bedavaya vereceğiz. Para da bırakmışlar sağ olsunlar. Şu biraz eskiye benziyor. Vallahi göz de görmüyor artık. bin dokuz yüz seksen birmiş. Çok eski değil arkadaşlar. altmış beş ve öncesi gümüş. Daha önce söylemiştim. iki dolar yaklaşık bir para var. Allah bereket versin. Şunlar çöp. Bu da çöpe gidecek. Durumu kötü. Louisa One diyor. Bir tane aynamız var. on dolar fiyatı. Bu da köpek için bir basamak. beş dolar fiyatı. Vallahi çok güzel bir resimmiş ama bayağı bir kötü durumda olan yerleri var. Bu da aynı şekilde.
Bunlara bakarız. Bunlardan anlayan bir arkadaşım var. O açık arttırmada bunları satıyor. Ona gösteririz bunları. Çünkü gayet değişik ve güzel resimler. Biraz kötü durumda ama bence yine de çok güzel bir ürün. Şunun fiyatı on dolar. Şunun fiyatı on dolar. Çocuk sandalyelerin ikisi on dolar. Bunu da yanında bedava veririz. üç tanesi on dolar diyelim. Şu güzel. Oyun için kullanılan bir sandalye. yirmi dolar fiyatı. Bu da akülü bir motosiklet. Şu an çalışmıyor. Bilmiyoruz tabi sağlam mı değil mi? Güzel bir çantaymış. Şuradan biraz yırtılmış. Ama hala hala güzel bir çanta. Bugün buradan sadece çöpleri alacağım. Diğerleri kalacak burada. Onları da yarın tekrardan gelip alacağım. Satacağımız ürünleri daha doğrusu. Bu da çöp arkadaşlar. Yırtılmış ama güzel bir bebekmiş. Bir zamanlar. Oyuncaklar her zaman önemli. Şunun senesi kaçmış. Bazen bu tarz kutular çok değerli olabiliyor. Star Wars'un kutusu. Evet, satranç, dama, bir set. Bakalım sende neler var. Burada da araçlar var. Bu halının markası da kesin Made in Turkey'dir.
Bodrum Made in Turkey. Gerçekten Türk ürünlerini depoda görünce insan mutlu oluyor. Bakın bunun durumu iyi. Bunun fiyatı yirmi dolar. Kablonun fiyatı on dolar diyecektim ki maalesef kablo kopuk arkadaşlar. Para etmez. Şunun fiyatı on dolar. Bu da on dolar. Burada mutfak malzemeleri var. beş dolar. Burada da aynı şekilde tabak, çanak, çömlek. Şunun fiyatı on dolar. Saat hala çalışıyor. beşe on var. beş dolar fiyatı. Bir tane vakumumuz var. Gayet güzel bir vakuma benziyor. Tabii çalışıyorsa. Bilmiyoruz. Çalışıyor mu? Bu sandalye gördüğünüz gibi yırtık, buradan çöpe gidecek. Bu bilgisayar sandalyesinin durumu iyi. on dolar fiyatı. Depomuzun hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fena değil. Güzel bir depo. Plakaların tanesi on dolar demiştim. yedi tane var. yetmiş dolar sadece oradan yapacağız. Burada bir tane speaker'ımız var. Çok güzel bir speaker. Şu resimler çok güzel resimler. Yani biraz kötü durumda olmuş olsa da güzel resimler. Çok eski bir resim olduğunu inanmıyorum. Çünkü çerçevesini görüyorsunuz, hala çok canlı rengi, bayağı parlak. Lütfen yorum atmadan geçmeyelim. Beğenirseniz de çok sevinirim. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Buradan küçük bir tane depo aldık. Ne aldık derseniz hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi iki tane televizyon var. Bu iki televizyon için buraya aldım. Buraya kırk dolar para ödedim. Eğer şu televizyon smartsa zaten yüz elli dolar civarı. Şu televizyon da çalışıyorsa tabii yirmi dolar. Şimdi bakacağız ne durumda olduklarını göreceğiz. Şurada da bir tane kutu var. Şurada kıyafetler var. Şurada ayakkabı gibi duruyor ama değilmiş. Televizyon eğer çalışıyorsa yirmi dolar fiyatı. Sony bir televizyon.
Bunun markası Vizio. Bir ayağı gördüğünüz gibi bir ayağı yok. otuz dokuz inç bir televizyon. Bakacağız smart mı değil mi göreceğiz. Takılar var ama değerli takılar değiller. Kitaplar var. Şunun değeri bir dolar. Bir tane tabletimiz var. Kırık bir tablet. Çalışıyorsa ve kullanılıyorsa on dolar. Bakın şurada da takılar var. on sentimiz var. Allah bereket versin. Burada değerli bir şey yok. Çocuk kıyafetleri bakın sıfır. Nautica bir erkek çocuğu ürünü var. Gördüğünüz gibi hala takılar var. Hepsi custom made takılar. Bayağı bir takı çıkacağı benziyor. O yüzden hepsini bir yere ayıralım. Onları toplu bir fiyat yazarız. Şurada da bir tane var. Bakın şurada da var. Bir tane burada. Kıyafetlerin hepsi on dolar. Bir tane Nike ayakkabı var. Bakalım teki buralarda mı? Şu en üstteki kıyafetler bayağı bir rutubetten gitmiş. Onları çıkaracağız. Bakın Nike bir eşofman üstü. Şuraya satacağımız kıyafetleri ayıralım. Bu da sıfır bir elbise. Bir elbise daha. Nike bir üst ama bayağı bir lekesi var. Geri kalanlar çöpe gidecek. Burada kıyafetlerin şu anki fiyatı yirmi dolar. Şunlar da çöpe gidecek hepsi arkadaşlar. Şunun fiyatı beş dolar.
Bayağı bir bayağı bir çöp bırakmışlar. Bir tane bebe marka çanta var. Bakalım içerisinde bir şey var mı? İçerisinde bir şey yok. beş dolar fiyatı. Bu da bir iki dolar. Şu bir dolarlık bir sprey. Bir tane çocuk ayakkabısı var. bir dolar. Bakın takılar. Onları şuraya hepsini atacağız. Maalesef hiç değerli takı tutmamış. Burada da takı var. Şu da bir dolar. Bir tane batarya şarj aleti var. beş dolar. Saçımız var. Olmazsa olmazımız. Takılar. Bir tane Calvin Klein erkek ayakkabısı var. beş dolar. Abla herhalde kuafördü. Gördüğünüz gibi bayağı bir ruj var. Muhtemelen o takıları da müşterilerine gösterip satıyordu. Bakın burada da bayağı bir takı var. Ama hepsi custom made takılar. Bir tane yüzük var dikkatimi çeken. Ona bakacağım. Yok arkadaşlar. Bu da aynı şekilde custom made bir takı. bir dolar. Bu internet para etmiyor. Bir takı poşetimiz daha var. Bir tane kırık bir telefonumuz var. iPhone. on dolara satıyoruz bunu. Bir Adidas ayakkabı. Bir tane cüzdan.
Cüzdan bir dolar. Şu saç aletimiz de bir dolar. Bunu beş dolara satarız. Şuradaki ıvır zıvır on dolar. Bu da direkt çöp. Şu bluzu da alalım. Bu şarjlı bir arabamız. on dolar fiyatı. Printer'ımız içerisinde. Model numarası H P altı bin altı yüz. Gördüğünüz gibi buna internetten bakarız fiyatına. Depomuzun hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi yine bayağı bir ürün var. Şunlar hepsi çoğu çöpe gidecek. Buradaki poşetlerin çoğu çöpe gidecek. Umarım televizyonlar çalışıyordur. O zaman paramızı çıkartmış olacağız. Vallahi sonunu çekmeyi unutmuşuz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Depolar gayet güzeldi ikisi de. Şansımız bugün yaver gitti açıkçası. Küçük depolar güzel para bıraktı. Ve kolay bir iş, hemen temizleyebileceğimiz bir yer. Takip ederseniz sevinirim. Lütfen beğenmeden geçmeyelim. Beğeniler en fazla bir saniyenizi alır. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, çok sağ olun.